Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bu videoda aslında mucize gibi bir olayı tekrar anlatacağım size. Tekrar diyorum çünkü bir mucize daha vardı. Eski videolarda o mucizeyi de bakabilirsiniz hangisi. Şimdi buradaki olayımızı bir anlatayım ben size. Neyi, nedir, mucize olan nedir, ne yapıyoruz, ne yapacağız. Burada bir tane topolojimiz var. 4 tane PoE switch'imiz var. 48 port. Şu, pardon, 24 portmuş bunlar. 24 portluk ve 48 portlukta 4 tane. Şunlar data switch'leri. Ondan sonra şunlar ise 4 tane PoE switch'ler. Şunlar. Bu PoE switch'lerde işte kameralarımız ve access point'lerimiz olacakmış. Wireless network'te de 20 ve 21 VLAN'ları olacakmış. Biz böyle büyük bir yapımız var. 8 tane switch'imizi, kenar switch'i, bir tane omurga switch'e bağlıyoruz. Şu omurga switch'imiz. Ondan sonra bir tane de Ruijie router var. Şurada. <clears throat> Bu router 4 tane WAN çıkışını destekleyen ve bu tarafta SD-WAN yapabilen becerikli bir router. Ve biz böyle bir topolojiyi birkaç dakikada ayağa kaldıracağız. Nasıl yapacağız ki? İşte işin o tarafı bence de mucize. Çünkü normal bir topolojide şöyle yapmak lazım. Bir kere şu VLAN'lar eğer bu router'da sonlanacaksa tüm VLAN interface'leri, DHCP'leri bu router'da tanımlamak gerekiyor. Sonra ne yapmak gerekiyor? Siz de biliyorsunuz ki işte şurayı trunk olarak taşıyıp omurgada tüm VLAN'ları oluşturup ondan sonra cat switch bağlantılarını trunk yapıp belirlemeniz gerekiyor. Management IP falan yapmanız gerekiyor. Sonra da yine cat switchlerinde de VLAN'ları oluşturup trunk portları ve access portları belirleyip ondan sonra belirlememiz gerekiyor. Kameraların bağlı olduğu portları access point'ler birden fazla yayın yapacağı için mesela VLAN 20'de personel diye bir yayın yapacak. VLAN 21'de de yönetim diye bir VLAN yayın yapacak. IP network'ünde şöyle planlamışız. Tüm bunları belirlemeniz, access point'leri switch'lerin trunk portlarına bağlamanız, kameraları yine işte access VLAN'ına almanız, kamerayı ne? VLAN 11 olarak planlamışım. Ondan sonra yine switch'lerin trunk portlarını, access portlarını hepsini belirleyip epey bir uğraşmanız gerekiyor. Bu arada Management IP, Management Network'ü de ayarlamak gerekiyor. Peki biz <clears throat> bu işi daha pratik nasıl yaparız? Şöyle yapıyoruz. İlk önce bu fiziksel kablolamaları yapıyorsunuz. Tamam mı? Switch'leri bağladınız omurga switch'e. Omurga switch'i de Router'a bağladık. Sonra Ruijie'nin Cloud uygulamasında, cep telefonundaki uygulamanızda bunların hepsinin kare kodlarını okutup bulutunuza tanımlamış oluyorsunuz. Burada şöyle bir şey var. Şuradaki şu router, tamam mı? 192.168 birli network'te otomatik IP dağıtıp onları internete çıkarttığı için bu cihazların hepsi otomatik IP'yi alacak ve bulutunuzda görünecekler. Yani internete çıkan şeyler. Gerisini artık buluttan yapalım ve bir bakın bakalım kaç dakikada ne kadar yapıyormuşuz. <clears throat> İşte buluttaki kısmı da şöyle. Configuration'da demo projeme geliyorum. Ve burada da ilk önce isterseniz monitoring'de size topolojisini göstereyim. Şöyle. Bakın. Yerleşim böyle. Access point'lere tıklarsanız access point'ler switch'lerin nerelerine bağlanıyor, hepsini görürsünüz. Ve şu an hiçbir VLAN falan yok. VLAN 1. Sadece <clears throat> sistemde gözüküyor. Peki. Şimdi ayarlamaya başlayalım. Bakalım ne kadar sürecek. Tabi burada önemli olan şey çok kısa sürede de yapmak da değil de doğru yapmak. Ama benim burada ise size göstermek istediğim hem kısa sürede hem de çok pratik bir şekilde yaptığının göstergesi. Configuration'a geliyorsunuz. Ve yeni gelen bir özellik olan şu network kısmına geliyoruz. Bakın burada arkadaşlar bağlantıları ve herhangi bir VLAN olmadığını bize söylüyor. Sadece default VLAN var. Ben burada diyorum ki add wired network diyorum. Kablolu bir network ekleyeceğim. Bu arada planımıza bir bakarsak kablolu network'üm VLAN 10 ve VLAN 11'miş. Ben ne dedim? Diyorum ki description VLAN 10. Ya da buraya personel de diyebilirdik hatta. Personel. VLAN ID'si VLAN 10. Hop, sağ olsun VLAN interface'ini oluşturdu ve otomatik IP de dağıtacak. Diyor ki ben diyor VLAN'ı omurga switch'te mi sonlandırayım yoksa router'da mı? Ben diyorum ki router'da yap. Ve next diyorum. VLAN 10'u diyor portlarını bir ayarla diyor. Yani hangi bilgisayarda hangi portlar VLAN 10 olacak? Arkadaşlar personel PoE switch'e bağlanmayacak. Dolayısıyla şu switch'te ilk şöyle şu portları ben belirlemiş oluyorum. Anladınız mı? VLAN 10'u alıyorum yani şu anda. Hop. Şu switch'te de bu switch'i de ayarladık. Al bakalım, bunlar da VLAN 10'da olsun. Anladınız mı? Genelde de biz böyle yapıyoruz. Hani belli aralıklar VLAN 10'da. Personel bağlayacaksa 1'den 12'ye kadar bağlasın gibi. Şurayı da hadi VLAN 10 alalım. Bir de şu data switch'imizde de yine VLAN 10'u alalım.
Ve next. Hepsini ayarlayacağım dedi. İyi, ayarla dedik. Ve arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Ta en üstteki router'dan başlayarak VLAN interface'i oluşturuyor. Omurgada VLAN'ları oluşturuyor. Diğer kat switchlerinde VLAN'ları oluşturuyor. Seçtiğim portları VLAN'lara üye yapıyor. Switch switch arası bağlantıların zaten trunk olacağını biliyor. Hangi bağlantılar olacağını da biliyor. Onları da trunk yapıyor. Ve check network dediğimizde VLAN 10 artık hazır. Anlatabildim. Biraz sonra da son kontrolleri yaparız. Şimdi ben bir network daha ekleyeceğim. Add wired network. Planıma bakıyorum. Kamera switchlerim varmış. VLAN 11 olacakmış. Onların da IP'leri şey. Hatta burada da aslında planlamışım ama onu çok uymadım. 2536 portlarmış. Ama en azından bu 2536'yı ben kamera yapayım. Şuraya kamera network diyorum. VLAN ID'si 11. O 11'li interface oluşturdu. DHCP halletti. Gateway de olsun diyorum. Next. Router. Peki hangi switchlerde kamera olacak diyor. Ha, şimdi kamera olanlar PoE switchler. Ondan sonra dolayısıyla buradan PoE switchleri belirliyorum. Ve bari onda şey yapayım, şey oyayım. Kameraları nasıl planlamışım? 9 ile 16 arası portlar. Şuradan 9 ile 16 arası portları kamera VLAN olarak seçiyorum. Şunu da halledelim. <clears throat> Şunda da ve son olarak şu PoE switch'imizde de kameralar için olanı belirledik. Next. Ve apply. Bütün omurga, router ve kenar switchleri hepsini VLAN'larını, trunklarını, management IP'yi, access portları hepsini şu anda ayarlıyor. Ve bitirdi bile. Check network. Ve arkadaşlar bu işte tamam. Kamera işte. Sırada kablosuz networklerim var. Add wireless LAN networks diyorum. SSID ne diyor? Hemen planıma bakayım. Planımda neymiş? Personel diye VLAN 20'de yayın yapacakmışım. VLAN 21'de yönetim diye. Şuraya yine yazıyorum personel. Enable. Şifresi A'sı büyük Ankara 2022 yapayım ben. Hep demolarda böyle kullanıyorum. Next. Dedi ki açıklama personel. Peki VLAN numarası kaç olacak dedi. Dedim VLAN 20. Hemen halletti. İsterseniz DHCP'de azıcık boş da bırakabilirsiniz. Hani tamam mı? Hani 5'ten başla falan diyebilirsiniz. Ben yine router'da sonlandır diyorum. Next. Ve apply.
Aa hocam, ama burada trunk portları falan seçtirmedi. Hani işte şeyler, access point'ler hangi portlara bağlı? Bunu söylemeye gerek yok ki. O zaten access point'leri de biliyor. Hangi portlara bağlı olduğunu da biliyor. O portların trunk olacağını da biliyor. Ve hepsini halletti. Arkadaşlar, şimdi ikincisine geçiyorum. Continue to end dedim. Yönetim. Şifrem Ankara 2022. Haydi bakalım. Description yönetim. VLAN ID'si 21'de. Hop, ayarladı. Router'da sonlanacak. Next. Ben hallediyorum dedi. Hadi hallet bakalım dedik. Burada da VLAN 21'i, değil mi? Şu yönetim wireless network'ünü ayarlıyor şimdi. Ve bitti arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama şu anda her şey yayında ve tüm şey bitti. Sadece 6-7 dakika sürdü tüm operasyon. İsterseniz şöyle tıkladığınızda bakın burada söylüyor. Şifreyi de söylüyor. Personel Network diyor. Ankara 2022 diyor. Şimdi ben bir tanesinde bir kontroller yapmak istiyorum. Acaba bu doğru yapmış mı? Mesela şu switch'i merak ettim. Tamam mı? Bu switch'te. Bak, bu switch'e tıkladığımda diyor ki bana Gigabit 1, Gigabit 2 ve Gigabit 24 trunk diyor. Tamam. Burada böyle birazcık yaklaşırsam ben olaya, Gigabit 24'ün zaten merkez port olduğunu ve trunk olması gerektiğini biliyordum zaten. Ayarlamış. Çok güzel. Peki başka neyi ayarlamış arkadaşlar? Şuraya baktığımızda bu switch için Gigabit 1 ve Gigabit 2'ye iki tane access point bağlıymış. Bu access point'ler farklı VLAN'lardan farklı yayınlar yaptığı için trunk olmak zorunda. Dolayısıyla Gigabit 1 ve Gigabit 2'yi de yine trunk yapmış. Gidip bir bakayım, VLAN'ları falan ayarlamış mı? Her şeyi ayarlamış mı? Monitoring'e geliyorum. Switch'lere geliyorum. Bakın tüm switch'lerim burada. Anlatabildim mi? Buradan da switch'lere tek tek tıklayarak kontrol edebilirim. Ama ben şuradan kontrol edeceğim. Configuration VLAN. Burada ilk switch'e tıklıyorum mesela. Bakın burada oluşturulan VLAN'ları görebiliyorsunuz. Ve diyor ki şu an diyor VLAN 1'de diyor access olan portlar şunlar. Benim üye yapmadığım portlar access kalmış VLAN 1'de. VLAN 20'ye üye olan, trunk olan portlar bunlar diyor. Bakın bu VLAN'ları oluşturmuş ve trunk'ları belirlemiş. Trunk port şu renkte diyor. Anlatabildim mi? Kısacası arkadaşlar her şeyi ama her şeyi bu tıkır tıkır oluşturmuş.
Hatta eğer isterseniz router'a bile bakabilirsiniz. Router'da LAN'a tıklıyorum ve bir bakıyorum ki bakın burada router'ın gigabit 00 interface'i, tamam mı? Omurgaya giden. Şurası trunk olmalı ve bu işte switch'e trunk aktarılmalı switch için. Gigabit 00'ın altında tüm VLAN'lar tanımlanmalı. Bakın hepsini öyle tanımlamış. Sub interface olarak 10, 11, 20, 21 VLAN'larını tanımlamış. Anlatabildim mi? Bunların hepsini ayarlamış. Omurga switch'e tıkladığımda omurga switch'te gerekli VLAN'ları ayarlamış, trunk'ları vesaire şeyleri ayarlamış ve tüm yapı hazır. Yani gerçekten hani mucize demekle gerçekten abartmıyoruz. Bu arada bir şey daha söyleyeyim ben size. İsterseniz arkadaşlar bu DHCP release time şey yapabilirsiniz. Lease time sürelerini buradan ayarlayabilirsiniz. İşte 8 saat değil de daha fazla olsun. DNS, diğer parametreleri falan değiştirebilirsiniz. Bir şey daha söyleyeyim. Normal yapınızda da diyelim ki şuradaki switch'te, tamam mı? 1-2 VLAN'ı unutmuşsun ve o VLAN tagları geçmiyor. Siz o VLAN'a tıkladığınızda burada kırmızı gösteriyor ve diyor ki şurada işte bazı eksiklikler var diyor. Siz fix deyip düzelt dediğinizde o sadece bu switch için değil, seçtiğiniz tüm switchlerde o trunk portları veya access portları, ayarlanmamış şeyler. Access'i ayarlayamaz da trunk portları ve VLAN tanımını falan hepsini kendisi de yine düzeltebiliyor. Ve bunu size şu an yeşil göstermesinin maksadı o. Şu an hiçbir sorun yok diyor. Eğer bir VLAN bir switch'te tanımlanmadıysa bunları size yine burada uyarı olarak gösterip sağ tarafta da şey yapabiliyor. Gösterebiliyor. Bu arada bu anlattığım hepsi demo proje şeyiydi. Yani gerçekte şu an böyle bir cihazımız yok. Ama bunlar gerçek cihazlarla aynı. Her şeyleri, özellikleri vesaire şeyleri. Ve bunu isteyen herkes add demo project deyip kendisi deneyimleyebiliyor. 6 saat için bu demo projesini size sunuyor Ruijie. 6 saat sonra hesabınızdan kaldırıyor. O 6 saat boyunca bu cihazlara istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Evet, peki. Hepinize güzel, sağlıklı, başarılı günler diliyorum.